Görüntülerin silinmesi olayları var. E, kolluğa verilen Dedeoğulları ailesinin katliam görüntülerini çekmiş olduğu evlerinde bulunan kameralarda e, kolluk e, aynı güne ait, katliam gününe ait, katliam bittikten sonra on sekiz otuz dörtte ile on sekiz otuz altı arasındaki iki dakikalık bir görüntü şu anda silinmiş durumda. Aslında bu görüntüler en başından itibaren kamera kayıtlarında vardı. iki dakikalık görüntüler kolluğa verildikten sonrasında kayboluyor. Ama bu iki dakikalık görüntülerin Ankara Kriminal'de olduğunun bilgisi de var. Yani ilk önce ham haliyle Ankara Kriminal'e gönderiliyor. Daha sonrasında kolluk soruşturma aşamasını değerlendirmek açısından görüntüleri istiyor ve orada iki dakikalık delil kayboluyor. Ayrıyetten görüntülerde yine Çetin Dedeoğulları'nın e, görüntülerinde olan e, Mercedes, yani katliam dakikasında oradan geçen, iki kez geçen bir siyah Mercedes'ten bahsediliyor. Bu siyah Mercedes, yani bahsediliyor dememin sebebi de bizler görüntülerde bunu gördük. Fakat şu anda daha Ankara Kriminal'den görüntüler dönmediği amaçlı mahkeme aşamasında şu anda iddia durumunda kalıyoruz ama çok net bir şekilde bir siyah Mercedes geçiyor. Siyah Mercedes'in de hem giderkenki, katliamın öncesinden giderkenki tavırları ve geri dönüşteki tavırları, işte kameraya bakma, eve doğru kafa döndürme tarzındaki süreçleri var. İçindeki kişinin çok net olmamakla beraber sadece kamerayı dosya avukatlarından bir arkadaşımız polis eşliğine sordurarak kırk iki B U L üç yüz yirmi altı plakalı bir Mercedes olduğu söyleniyor. Ama ne tuhaftır ki bu Mercedes ile alakalı bizim tek bulabildiğimiz bilgi tetikçi Mehmet Altun'un yakalandığı gün hurdaya çıkması. Daha sonrasında B T K'nın karartma süreci var. Zaten şu şekilde söyleyelim. B T K katliam gününden iki, iki gün sonra, yani Mehmet Altun firari iken yüz elli beş otuz beş dakikalık bir konuşması var. Biliyorsunuz ki en başta biz bunları da daha öncesinde paylaşmıştık sizinle. Valiliğin yok dediği ama dosya içerisinde unutulmuş bir sayfa üzerinden bizim de fark ettiğimiz, ben beş kişiyi daha öldüreceğim diyerek kendini ihbar ettiği bir süreci var ve otuz beş dakikalık görüşme. Bu otuz beş dakikalık görüşmenin ardından Konya Sulh Ceza Hakimliği B T K'ya bir karar çıkartarak diyor ki işte C M K yüz otuz beş Taksim ikiye göre I M E I telefonu belli olan, I M E I'si belli olan bu telefonun kullandığı hattı, baz yerini, konum belirlemesini ve çağrılarının, yani aramaların kaydedilmesi üzerine bir karar çıkartıyor. Bunu ivedi yazısıyla B T K'ya gönderiyor ve aynı gün, yani iki Ağustos günü aradığı gün içerisinde bu kayıtlar çıkıyor. Ayın dördünde B T K özel hayatın gizliliği sebebiyle itirazda bulunuyor bu karara ve herhangi bir kayıtlama yapmıyor süreç itibariyle, yer belirlemesi de yapmıyor hiçbir şekilde. Ayrıca Mehmet Altun'un iki farklı telefonu var. Bu iki farklı telefon üzerinde ikinci telefonu, yani ailesinin bilmediği ikinci hattı üzerinden de şöyle bir verimiz var. Aslında bir yerde H T S on yedi Haziran'da kendi bazı itibariyle baktığımızda on yedi Haziran'dan sonrasında hiçbir işlemsellik gözükmüyor. Diyebiliriz ki burada telefon kapatılmış olabilir.
Ama şöyle bir şey var ki otuz Haziran günü kendisine atılan mesajlar karşı bazda gözüküyor. Yani orada on yedi Haziran'dan otuz Haziran'a kadar bize Mehmet Altun'un nerede olduğuna, katliam gününde nerede olduğuna dair bir baz verisi elimize geçmiyor. Ve bizim şüphelerimiz zaten şurada bir şüphemiz vardı en başından beri söylediğimiz A V M içerisinde bir buçuk saatlik, bir buçuk saatten fazla bir bekleme süreci hiçbir şey yapmadan. Ve o kamera kaydında A V M'de oraya gördüğü iddia edilen tek bir kamera, o kamera kaydında herhangi bir tarih veya saat bilgisi yok. Ayrıca şimdi sanıkların şöyle bir durumu var. Artık hiçbir sanık, yani tutuklu sanıklar hariç SEGBİS bağlantıları dışında hiçbir sanık duruşmaya gelmemekte katliam dosyasında ve vareste tutulma süreçleri yok. Bunları kendilerince güvenlik sebebiyle diyorlar ama mahkemeye duruşmaya geldikleri süreçte hiçbir şekilde güvenliklerine karşın herhangi bir saldırı olmadı. İlk celsede bir saldırı kişilere hiçbir şekilde değil, ailelerin mahkemeye vermiş oldukları tepkiler vardı. Kendi üzerlerine aldılar bunlar. Bu çok netti. Öyle bir sürecimiz var. Yine swaplarda, swap, swaplarına bakıldığında atış artı elinde bulunan, yakalandıklarında elinde atış artı bulunan iki kişi daha var ve mahkeme bunları tutuklamamakta, bu delilleri değerlendirmemekte çok e, dirençli bir şekilde davranıyor. Aslında burada bakarsak mahkeme bir savunma makamıymış gibi davranıyor. İddia makamı zaten bir savunma makamıymış gibi davranıyor. Çünkü katılan vekillerinin hiçbir talebini resmen yerine getirmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir de e, yani bu son değerlendirme olarak avukatların değerlendirmeleri var. Zaten avukatlarının, e, yani savunma avukatlarının, meslektaşlarımızın e, yapmış olduğu savunmalar itibariyle aslında ayrımcı bir dil kullanıyorlar. Biz savunmalarına karışma gibi bir durumumuz yok. Ama şöyle bir iki farklı mahkemede de Kürt ve Türk'ün işte nasıl iyi anlaştığına dair hikayeler. Bizim de komşularımız var Kürt, biz çok iyi anlaşıyoruz tarzında çok hani bizce ayrımcı bir dil kullanarak çok saçma bir şekilde ilerlemeleri var. Artık biz bunu kabul etmiyoruz. Bunu dört Ağır Ceza Mahkemesi e, katliam dosyası için aslında sadece bunları söyleyecek. Bu duruşma içerisinde birçok eksiklik artında ortaya çıktı. Bizim için artı olabilecek dediğimiz şeylerde logların dondurulması, Mercedes açısından o araç bakımından değerlendirmelerin yapılması ama tutuklu, tutuklu sayısının artmaması, kişilerin tutuklu olarak yargılanmamaları aslında süreci gerçekten zorlayan bir durum. Ve bu kaçmaya da farklı bir süreci de geri dönecek. Bu dosya içerisinde tutuklu sekiz Ağır Ceza Mahkemesi'nden tutuklu bulunan Ali Keleş ile annesi Fadime Ana Keleş arasındaki görüşmeler, cezaevi görüşmeleri dosyaya katıldı. Bu dosya içerisinde aslındaki söylemler çok farklı söylemler var. Mehmet Altun için söylenen öteki devlete sırtını dayadı cümlesi. Biz buradaki öteki devleti çok sorguladık ama ne olduğunu kimseden yana öğrenemedik açıkçası. Ne onlardan cevap alabildik Ne mahkeme bu sürecin üzerine gitti. Öteki devlet nedir bunu bilemedik bir türlü. Polisin ısrarla Keleş ailesini ve Çalık ailesini koruma gibi bir içgüdüsel yaklaşımı var. Yani bunu çok net bir şekilde görüyoruz ki Fadıma Ana Keleş, Fadıma Ana Keleş ve Ali Keleş, çünkü bunu sürekli soruyor, polisler yanınıza geliyor mu falan diyerek bunları soruyor. Evet bizi soruyor. Hatta bizi arıyorlar, koruma talebiniz bitecek, tekrar devam ettirelim mi? Bu tarzda verilere, hatta polisin korumasının yanı sıra gidip onlarla beraber salatalık topladığını, çocuklarına baktığını, sürekli hatta bunun karşılığında yemiyelerini verdiniz mi diye bir sorunun karşısında Ali Keleş bunu soruyor. Fadıma Ana Keleş diyor ki evet evet biz veriyoruz yevmiyelerini. iki kilo şundan veriyoruz, üç kilo bundan veriyoruz, fazla fazla veriyoruz. Yani polisler bir koruma sürecinin yanı sıra onlarla bir aile ilişkisi kurmuş durumda. Eğer bu aile ilişkisini on iki Mayıs saldırısından sonrasında e, Dedeoğullarıyla da bu şekilde bir yaklaşım ya da kendi görevlerini yapabilecek bir yaklaşımları olmuş olsaydı eğer, e, şu anda biz sadece sekiz Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki kasten yaralama, insan öldürmeye teşebbüs dosyasını konuşacaktık. yedi e, ölümü görmeyecektik. Bir ailenin katledilmesini görmeyecektik. E, geçen celse dinlenilen sütçü olarak bilinen Ahmet Ardıç Kişi isimli tanık aslında olayın tek görgü tanığı gibi bir süreçteydi tanıklık ve duruşma dosya bakımından baktığımızda. Kendisinin olayda oradan geçerken işte Keleşoğulları'yla Dedeoğulları ailesinin orada tartıştıklarını, kavga içerisinde olduklarını, onu ayırdığını ve polise kendisinin haber verdiğini söyledi. Zaten çelişkilere geçen celse içerisinde düşmüştü ama <clears throat> bu celse bu Ahmet Artış tanığın H T S kayıtları geldi ve bu H T S kayıtlarını çok tuhaf ki Ahmet Ardıç yüz elli beşi aradığında köye iki kilometre uzaklık bir yerden baz istasyonu sinyal, yani telefonu sinyal veriyor. Bu da yani orada hiç olmadığını gösteriyor. Ondan sonraki süreçlerde ardı ardına aramaları var ve aramaları öncesinde ve sonrasında hep Keleş ailesiyle, Keleş ailesiyle aramaları var ama hiçbir şekilde baz yine Hasanköy'de cevap vermeyen gösterilmiyor. Hiçbir şekilde Hasanköy'e o gece içerisinde gelmediği çok net. Burada bir yalan tanıklık ortaya çıkıyor. Yani bizim aslında en çok sorduğumuz, sekiz Ağır Ceza Mahkemesi içerisinde en çok sorduğumuz kavga nerede gerçekleşti? Yolda mı? Keleş ailesinin evinde mi? Dedeoğulları ailesinin evinde mi? Bu süreç hep bize Ahmet Artış tek tanık, net gören, olayı gördüğünü iddia eden tanık hep yolda gerçekleştiği konusunda söylüyordu. Ama bu da bir yalan olduğu ortaya çıktı. Yalan tanıklık yapıldığı ortaya çıktı. Ee, suç duyurusunda bulunulmasını talep ettik. Tekrar geçen celsedeki gibi Ahmet Artış hakkında yalan tanıklıktan, suçluyu kayırmaktan suç duyurusunda bulunmasını talep ettik. Çünkü adliyeye karşı suçlardır kanun içerisinde bunlar. Yine tutanakları değerlendirme yaptığımızda olay yeri tutanaklarının altı fişeğin çıkma durumu var. Bu altı fişekten iki tanesi şey, Dedeoğulları ailesinin kendi e, silahından çıkan fişekler. Ama dört fişeğe karşın bir değerlendirme yapılmamış çünkü uyumlu değil. Dört fişeğe karşın Keleş ailesinin silahlarında bir değerlendirilme yapılmamış. Herhangi bir şekilde oraya bakılmamış. Sadece Dedeoğulları ailesinin evindekinden bakılmış. Diğer yani kolluk, devlet, savcılık, soruşturma aşamasında o dört fişeği hiç merak etmemiş nereden geldi diye. Birçok kişinin söylemi var. Evlerin yakınlık durumu, evlerdeki ağaçların durumu ve biz buraya karşın bir keşif istediğimizde hatta Şerife Çalık isimli tanık, sekiz A C M dosyasında Şerife Çalık isimli tanık evlerinden baktığında oradaki süreci görebildiğini anlatan bir, hani kavgayı görebildiğini, kavgayı görerek geldiğini anlatan bir süreci var. Ama evi o kadar terste ve uzakta ki aslında bu Dedeoğulları evinin şu andaki haline de bakıldığında, kameralarından bakıldığında evinin arkası Dedeoğulları ailesinin evini görüyor ve oradan görebilme ihtimali yok. Yani yalan tanıklıkların hepsi ardı ardına devam ediyor. Bir de bizim bunlarla alakalı, bunların dışında avukatların yani müşteki vekillerinin ve müştekilerin katılanların Çetin Dedeoğulları ve ailesine karşı Ayşe Keleş, Ali Keleş ve yanlış hatırlamıyorsam Veli Keleş'in CİMER kayıtlarını CİMER'e yapmış olduğu başvurular var. Ayşe Keleş'in şu cümlesi benim için çok dikkat çeken cümlelerden bir tanesi. Dağda yapamadıklarını e, duruşma salonunda yapmaya çalışıyorlar diye böyle bir, bir iddiası var. E, Aslında siyasete kimin çektiği burada çok net bir şekilde belli oluyor. E, Diğerleri açısından da çok önemli bir gelişme aslında bizim açımızdan. E, Şikayet edenlerden bir kişi, Ali Keleş, e, şikayet edenlerden bir kişi şunu söylüyor. İlk cümlesinde Cumhurbaşkanlığına yazdığı dilekçede. Ve biz bunları nasıl öğreniyoruz? İlk önce bunu açıklayayım. Nasıl öğreniyoruz dersek, H S Y K avukatlara savunma için belgeleri gönderdiğinde, savunma istemli belgelerini gönderdiğinde öğreniyoruz biz bu süreci. Çünkü dosyanın içerisinde sadece CİMER kayıtları katılıyor ve diğer kişilerinki katılmıyor. Ee, bu süreçte e, şikayeti yapan kişi Cumhurbaşkanlığına şöyle bir cümle işte kullanıyor. Ben e, Keleş ailesinin uzaktan akrabasıyım. İşte ben onlar kötü duruma düştüklerinde yardımcı oldum. Cezaevlerine onlara yardımcı olarak para gönderdim. Vesaire vesaire. Evet, buralar gayet insani bir boyutta. Ve diyor ki ben gidip dosya savcısıyla görüştüm. Ve daha sonrasında tahliyeler oldu. Onları tahliye ettirdim. Bunu Cumhurbaşkanlığına kendisi yazıyor. Bu bizim iddiamız değil. Burada bizim en büyük korktuğumuz sadece Dedeoğulları ailesi için değil, diğer tüm Konya'daki diğer tüm dosyalar için savcılar gerçekten birçok sanık ve tanıkla görüşüp pazarlık yapıp dosyaların üstü kapatılıyor mu? Bu hukukun değerlendirilmesi gereken ve devletin gerçekten çok net bir şekilde bunun üzerine düşmesi gereken bir süreç. Soruşturma savcısı burada sorumlu. Burada başsavcı vekilleri sorumlu.
Burada iddia makamında oturan savcılar sorumlu ve burada Konya Cumhuriyet Başsavcısı zaten sorumlu. O yüzden biz bunların araştırılmasını mahkemelerden talep ettiğimizde dosyaya katacak herhangi bir ya da dosyayla ilgili olmadığı gerekçesiyle reddedildik. Ama avukatlar olarak şunu söyleyebiliriz, biz bu savcılık makamlarının pazarlık süreçleriyle alakalı hiçbir şekilde susmayacağız. Bunlarla ilgili H S K'ya şikayetlerimiz, suç duyurularımız hepsi olacak. O yüzden bu dosyanın önemli olduğunu düşünüyoruz ve e, kamuoyunu bu dosyayı e, sahiplenmesi için tekrar çağrıda bulunuyoruz. Mehmet Altun'un dosya içerisindeki e, işte otellerde kalması, çok fazla para harcaması, kredi çektiğini iddia edip kredilerin nereden çekildiğine dair bilgilerimiz var. O belgelerin hala dosyaya gönderilmemesi, e, bununla alakalı birçok veri elimizde. Onur Gencer'le de aynı benzer durumlar var. Aslında ben, e, bizler e, şu kanıdayız, bunu iddia ediyoruz. Tetikçi Mehmet Altun, tetikçi Onur Gencer'le aynı rehabilitasyon dönemine tabi tutulmuş. Yani biz bunu iddia ediyoruz.